Selamlar, ben Sinan. Bugün 80 yıldızız ama bugün baya kötü geçiyor. Neden diyeceksiniz? Ananı sik. O kadar çok kaybettim ve trolledim ki bak. <laughs> İki kere 85 yıldız çıktım. Bak bir kere burada bak. Hiç kaybetmeden 75'ten 85'e kadar çıktım. Bu Aulus maçında. Ondan sonra düştüm bayağı. Sonra burada tekrar 85 çıktım. Ondan sonra full lose aldım. Baksana Balmond'la trolleyip onu kazanmışım sadece. Yine Lapu Lapu aldığım maçlar lose tabii ki. Her zamanki gibi. Öyle yani günüm kötü geçiyor. Her zaman trio geldi. Maçımı bayağı trollediler. Bir de YouTube'da da aptal aptal insanlar yorum yapıyor. Ona bir tık tilt oldum. Hani yeni yeni video atıyorum ya YouTube'a. Bu YouTube'un izleyici kitlesi biraz boomer herhalde. Yani yaşları ya çok büyük 30-40 ya da çok küçük 13-14. İkisi bir arada var. Ya bir tane video atmışım. Çocuk bana sövmüş, tamam mı? İşte demiş ki oç ipi gırtlağına dolayım falan demiş. Ama yani şey videoda Aulus vs Dyrroth atıyorum. Dyrroth beni kesiyor. Diyorum ki oha çok fazla can çalıyor falan diyorum. Yani iyi veya kötü oynadığım bir şey değil. Orada Dyrroth'u göstermeye çalışıyorum. Neyse ben de dedim ki hesabını at bakayım senin hesabına. Diyor ki ben kendi hesabımı atmam, kardeşiminkini atayım dedi. Kanka bir attı 18.000 maç. Epic 5. Epic 5 adam 18.000 maç oynamış. Kendi hesabı daha düşük olduğu için kardeşininkini atmış. Diyorum ki abicim ananı sikim yanlışlıkla açtım. Diyorum ki korkma kendi hesabını at bakacağım diyorum. Çocuk bana şey diyor sadece. VPN indir diyor. Dedim oğlum sen ID'ni at. Yani dalga geçeceğim sonra bırakacağım çocuğu. Çocuk diyor ki sen VPN indir gırtlağına ip dolayacağım falan diye spamladı. Bayağı bir uğraştım öyle 20-30 yorum yaptık. Ama çocuk kanser olduğu için bıraktım ya. Yani böyle iki gündür falan böyle aptal çocuklarla uğraşıyorum. Bir de bu maç Bane oynayayım ya. Bane bir kere oynadım ya. Troll build yapmıştık videodayken. Tekrar yapalım. Yani troll değil de normal oynayabilirim. Bane nedense özledim ya. Bir de bayağı troll geçtiği için bugün. Yani sözde bir günde 100 yıldıza çıkacaktım. Yine 80'de kaldım ya. Bir gün 4 saat kalmış. Bir gün 4 saat. Bugün saat 4, 5, 6, 7, 8. Yarın 8'e kadar sürem var. Bir günde 20 yıldız kasılır da işte. Hep takım çok kötü oluyor ya. Adam midde sadece Change ve Cecilion oynamış. <laughs> Bu Change büyük ihtimal saldırı hızlı biliyor musunuz? Böyle Change main olanlar her zaman saldırı hızı kasıyor. Sonra 100 kere ölmek pahasına gidip kuleye vuruyorlar sadece. Taramalı tüfek gibi.
I am a daughter of Vale.
Adam Freya aldı first pick'ten.
I swear to protect it till my last breath.
Julian mı alsam ya? Julian Freya'yı yenemiyor da. Ne yapayım? Freya orman da olabilir, gold da olabilir. Yani buna flex pick diyoruz. Adam flexliyor yani her koridora gidebilir.
Yani bizim takımı gördükten sonra koridor falan da değiştirebilirler.
Let's play together.
Ya aslında Minster alıp direkt parçalarım da. O kadar Bane demişken alsam mı Bane ya? Belki Freya'yı yenmeye çalışırım. Yani normalde Bane ölmüyor ama kesemiyor Freya'yı. Freya'nın çok kalkanı olduğu için Bane'in DPS'i yetmiyor yani. Ama deneyelim, ilk eşya Atlantis çıkıp Freya'yı koridorda yenmeye çalışalım. O harita çık. Bir de Carmilla. Bizim takım iyi oldu ya. Buraya da bir fiziksel hasar alması lazım. Şu an 3 tane büyü hasarı oldu. Benle beraber bir tane daha fiziksel hasar lazım. Bakalım ne alacak. Bak şimdi adam Parsa aldı ya. Buraya %1 milyon Helcurt alması lazım. Neden diyeceksiniz? Kanka yine. Yin kötü. Bak Helcurt neden iyi biliyor musun? Atlayıp direkt bir yetenek bastıktan sonra ya Parsa'ya ya da Layla'ya tek atabilir. Rakipte onu tutabilecek kimse yok. Yani Hylos koşup sersem atması lazım. Ama eğer Yin alırsa adam atlayacak, sonra ulti basacak. Yani o biraz süre alıyor ya, ulti basarken bir saniye etkilenmemesi lazım. O sırada Hylos sersem atabilir. Ultisini bozar herkesin ortasındayken. O yüzden Helcurt daha mantıklı. Yani Helcurt ikinci yeteneği atarken direkt gidiyor skill. Direkt hasarını veriyor yani. Bir de kill alınca görünmez oluyor. Parsa veya Layla'yı kesip Hylos sersem atmadan kaçabilir yani. Bakalım biz ne yapacağız XP'de. I am his light, I am his shadow. Bu sanırım İtalyan bayrağı. İtalya bayrağı bu renklerde de yatay mı dikey mi hatırlamıyorum. Bakalım İtalyanlarsa kötü oynuyorlardır. Gerçi Layla ile kötü oynama şansınız çok yok ya. Yani ortalamanın, hatta ortalama bir oyuncuysanız Layla ile kolay oynayabiliyorsunuz çünkü en arkada durup düz vuruş yapacaksın sadece, bu kadar. Yani gidip rakibe 1 vs 5 kafa atmadığın sürece Layla iş yapıyor her türlü. Şimdi ilk eşya direkt Sea Halberd alalım. Böyle karşınızda çok can çalmalı karakterler varsa Sea Halberd iyi. Ben Aeolus'u almıyorum. Çünkü Aeolus'la 1 vs 1 potansiyeli yok hiç erken oyunda. Anca level 10'dan sonra falan 1 vs 1 kazanmaya başlıyor. O yüzden ben ilk eşya Aeolus'a Haas alıyorum ki adam koridorda beni dövdükten sonra gidip şu kamptan can yenileyim diye. Yani insanlar demiş neden ilk eşya Atlantis almıyorsun diye. Sebebi bu yüzden. Yani erken oyunda adamla zaten 1 vs 1'den kaçınmam lazım. Freya bıçağla bekliyor olabilir ya. Ama bilmediğim için gidemem. Freya da 2 level olduğu için sıkıntı. Helal Helcurt. İşte bu kadar. Level 3 de oldu, güzel. Julian level 2.
Freya ne yaptı? Sadece bu kampı almış. XP veren yengeci. O kadar. Ben bot olarak ne çıksam acaba? Büyü direnci olabilir belki ama emin değilim. Freya bu minyonu salmaz herhalde. Salacak mı? Yok, tamam. <laughs> Bir an korktum. Freya kötü bu arada ya. Agresif oynaması lazım daha çok. Beyinle erken oyunda alamam. Okey. Mid lane'den bayağı ittiriyorlar. Bu Freya yine nereye gitti ya? Oğlum Freya çok defansif oynuyor. Böyle bir oynayış yok. Sadece koridor ittiriyor oğlum. Bayağı kötü. Yani şu kampa gideceğim şimdi, ona izin verirse çok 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 kötüdür. Şu an buraya gelip mesela beni darlaması lazım. Freya'yı kesme potansiyelim yok hiç. Ama saldı sanırım beni. Bizim takım da üstte kazanıyor. Çok güzel. Acaba tek başına kaplumbağa mı alıyor? Almıyormuş. Freya'dan sektirip yes. <laughs> Zıplaması yok da. Okey. Freya çok kötü ama demiştim. Şimdi kaplumbağa almamız lazım. Şöyle pinkleyeyim, bu koridoru ittirip gideceğim ben de. Freya neden bu kadar kötü ya? Ben aslında gitmesem, kuleye vursam, adamların ormancısı Julian. Üste öldü, helal. Şöyle bir ulti basayım Parsa. Ay. Freya gelecek şimdi. Derken Julian'a çaldırdılar. Güzel, pençe bile atmamış. Güzel güzel. Carmilla ulti bile atmamış. Adamlar yeteneklerini alsa dümdüz alacaklardı. Ama atmadıkları için çaldırdı. İşte ben de takıma güvendim. Ama mallık etmişim. Ama kulenin tüm şeylerini aldım ya. Atlasım geldi de kanka, baksana nasıl dövüyor. Bak, tek yapması gereken bu işte. Yani yetenekleriyle hep benim düz vuruşumu iptal ettiği için. Hı. Evet. Ultim olsa büyük ihtimal kule altı keserdim de. 3 saniye vardı. Bu da öldü herhalde. Güzel güzel. Kanka Freya şu an ittirip kule barikatını alması lazım. Adam gitti buraya aldı. Kuleye vurur umarım. Herhalde. Yani kuleye de vurmuyorsa. Kanka adam. Hah, tamam. <laughs> Ama tüm kule barikatını alabilir de. Baya kötü ya çocuk. Aa, double jump yaptı, tüh. Yani adam ta burada kuleye vurdu. Şu minyonun canı birdi. Yani kule son vuruşu minyona yapacak, sonra Freya'ya dönecekti. Ama Freya çok hızlı zıpladı. Evet, Freya'yı bekliyoruz.
Freya da sıkıntı karakter ya. Hayır, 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 hayır. Neden? Neden? Freya gelip kessin, ben dokunmayacağım. Freya kes. Freya kes. Oğlum kes lan şunu. Vallahi dokunmayacağım ya. Oğlum vallahi dokunmayacağım. Hadi. Kanka Change ölme ya. Ah, geber oros. <gasps> Kanka adam öldü diye girdim ya. Kes oğlum. Hadi. Ya oğlum şaka mısınız? Adam ölsün diye durdum. İki tane mal kesemedi ya. Ok. Oğlum Change hala burada ya. Oğlum salsana koridorumu. Hasta ya. Oğlum. Mid'de 5 tane minyon dalgası gitti. Kodumun hastası geliyor benim koridorumu alıyor ya. Oğlum. Yani mistik 50 yıldız bu çocuk. Şu oynayışa baksanıza rezilin. Neden ya? Kanka adam XP'ye gidiyor. Harbiden kanser bu. Mid'i saldı, XP'ye gidiyor. <laughs> Evet, saldırı hızı çıkıyor. Güzel. Yes, Freya kesin de. Kanka ya Freya da o kadar kötü ki. Oğlum neyse bu iki aptal birbirini güzel buldu ya. Siz orada birbirinizi yiyin. Adam change ölüyor Freya ile ya.
The frozen ocean is just our first stop.
<laughs> Nice. Helcurt mükemmel oynadı. Mükemmel bir ulti. Mükemmel ya. Oğlum bu kadar iyi oynamayın işte ya. Ya Hylos'tan sektirip Layla'ya. Yes. Kestim. Bu ne yapıyor? Kanka bir şey diyeceğim. Şu an ligi ben bayağı merak ettim ha. Pars'a gitmeyecek mi? Benim de ultim yok ya. Ultim olsa keserdim de. Ultim yok maalesef. Ben şu an takımın ligini çok merak ettim. Yani adam global 75 ise en az bir 50 yıldız vardır. Bakalım. Bir tane daha birinci yetenek atsam keseceğim Layla'yı da. Dur. Tamam kaçayım. Uf, Hylos ne yapıyorsun dostum? <gasps> Layla da gelmiş lan. Ultisi vardır. Evet. Ben base atayım. Julian ormancı. Tamam. Buradan yürüse bile kaçarım yani. Okey. Change hala XP'de. Garip eleman ya.
Buraya bir balta çıkılır ya. War Axe. Kanka oğlum ne kadar kötü oynuyorlar ya. Görüyorsunuz mu oynayışları? Carmilla boşluğa ulti basıyor. Helcurt boşluğa zıplıyor. Sonra boşluğa zıplayıp devam ediyor bir de.
Is this how you wanna get shot?
Yani şu an ya herkes boosted, ağır boosted ya da ligler çok düşük. Hepsi 3 yıldız falan. Maç sonu çok merak ettim, bakacağım ya. Evet, bu sefer XP'yi saldı. Freya oradan bayağı ittirecek. Adamın mavisi doğuyor. Bu Change köpeği gidecek mi? Kanka bu sefer de full midde duracak değil mi? Bir anda kafasına göre takılıyor, koridor değiştiriyor. Wow. Mükemmel bir zıplayış. Orada Freya keser mi hepsini? Change midde minyon kesiyor. Oğlum orada nasıl kimse ölmedi? Helcurt ölüme girdi ama değil mi? Tabii ki. <laughs> Helcurt dedi ki siz ölmüyorsanız ben ölürüm dedi. Ve kafa attı. Takımı da öldürttü. Güzel. Ben burada intihar edeceğim. Tüh, intihar edemedim, bir de bana mı gelecekler? Şu kuleye vuracaktım da bayağı. Freya uçtu. Ay Parsa. Kanka bu Hylos da... Oğlum bu maç niye böyle ya? Lord da gitti. Sur da vermiyorlar. Çok garip maç. Neyse işte ben 100 yıldızda çıkmaya çalışıyorum ya, her maç böyle oluyor. Kimse oynamayı bilmiyor, rastgele oynuyorlar. Baksana adam XP'yi saldı, Freya var. Change XP'yi saldı, bu sefer de XP'ye gitmiyor. Harit yine düz vuruş yapamadan öldü. Bu mükemmel. Harit ay bu niye ulti basıp mesela kesmiyor şu an? Neden? Neden? Ne oğlum? Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor? Hylos'a vurdu. Neden? Oğlum yalvarıyorum söyleyin neden ya? Oğlum. Oğlum neden? Neden neden? Kanka adam minyona vurmuyor ultiyle. Of. Bu aptal Lord geliyor ya. Hı, helal helal.
Julian da orada. Diğeri Parsa. Şu an mesela midden koşmamız lazım da. Helcurt'ün atlaması lazım ama neyse. Daha kule patlamamış. Ben buraya gideyim. Kule gidecek. Bak bak. Change minyonları saldı oğlum. Minyon olmayan mid'e gidiyor. Oğlum neden ya? Ne yapıyorsunuz mesela? Şu an 3 kişiye 3 tane minyon kesti burada. Yan koridorlarda kocaman minyonlar var. Wow. Neyse en azından tutturdu bu sefer ultiyi. Tek kişi de olsa. Şimdi bir anda herkes buraya geliyormuş değil mi? Normalde buraya gitmeleri lazım üst koridoru ittirmek için. Bak bak. Bak. 5 kişi buraya geliyor. Şimdi ben buraya gideceğim. Köpek gibi peşimden gelecekler. Bak 3 kişi koridor tutuyor bak. Carmilla'nın koridoru tuttuğu yere bak. Şimdi ben üstü ittireceğim. Köpek gibi koşacaklar. Biliyorum. Şuradan gideyim de. Kanka ya bak. Kanka ya. Geliyorlar. Bak bak bak. Bak geliyor köpek. Bak. Bak geliyor oğlum biliyorum ya. Biliyorum bu ezikleri. Köpek gibi peşimde koşacaklar böyle.
Give no quarter.
Tyler ay. Helcurt'e bak minyon kesiyor benim yanımda.
Is this how you wanna get shot?
Evet Harit Julian'a. Aa ne yapıyorsun oğlum? Freya var. Freya'ya kafa attı. Çok güzel zıpladı ya. Mesela şu an Lord almamız lazım. Helcurt girecek mi acaba? Helcurt 31. Helcurt harbiden 31 çekiyor herhalde. Helcurt harbiden 31 çekiyor herhalde. Oğlum Hylos'a vurmak için bekledim mi bu kadar? Kanka ölecek. Ölecek. Benim bastığım mislemeye bak. Oğlum Hylos. Ay. Hylos diyorum ya. Benim takım full kanser. Öldü. Oğlum çok zavallısın ya sen. Bu kadar zavallı olmak sıkıntı. Adamlar Lord alıyor benim takıma bak. Adamlar Lord alıyor. Kanka adamlar Lord alıyor, midde görmüyorlar. Of of. 1 vs 2 kazandım be. Lord'u da aldım. Benim kanser ezik zavallı takımım geberiyor ama. Ben hem 1 vs 2 hem Lord aldım. Layla beni kesecek herhalde. Bak, sal sen de ya. Oğlum. Rakip de çok kötü, benim takım da berbat.
The frozen ocean is just our
Neden böyleler ya? Oğlum neden ya? Vallahi çok merak ediyorum. Bak altta milyonlarca minyon var. Umarım giderler. Bak bak mide dümdüz koşuyorlar. Oğlum. Kanka yemin ediyorum Lord onlardan daha akıllı ya. Lord'un bir amacı var. Kuleye vurmak. Adam gitti ve başardı ya. Benim 4 zavallının yapamadığını gitti tekte yaptı. Uf kanka bu Hylos'a o kadar tilt oluyorum ki. Oğlum sal beni, sal sal. Adam sadece bana koşuyor. Takımım geliyor bu arada, ölmem de. Ok. Çok ağır bir vs 9 maç ya. Benim takımın sorunları var.
The ocean sees through your cowardice and
Of, Harit yine ölmüş. Oğlum bak midde kule yok. Şu an üst ve alt kuledeki, üst ve alt koridordaki minyonları almaları lazım. Bak. Bak minyona bak. Şimdi ben orayı ittirmeye gitsem benim takım da gelecek biliyor musunuz? Aha. Aha ilk defa iki kişiye tuttur lan. Ben de düz duvara kafa atıyormuşum. Hayır hayır. Kes onu. Kes onu. Nice. Bitti. Hylos tutamaz herhalde. Tamam. Kuleyi almak için yaptım. Yoksa Hylos bana vuracaktı bayağı. Tamam, midden minyon dalgası geliyor da adam öldü zaten. Change'in kuleye ölmesi yok mu? Yokmuş. Kanka çok ağır bir vs 9. Kanser takımla 1 vs 9. Nice. Ben profillere çok acayip bakmak istiyorum. Bakalım bu arkadaşların sorunu neymiş. Bir de MVP change aldı ya. Kanka bak adamlar duo duo girmiş. Bunlar arkadaş falan oğlum. Ya acaba ne konuşuyorlar? Kanka nasıl taşıdık ya 2 vs 5 herkesi parçaladık falan diye konuşuyorlar değil mi? Haydi bakalım. Hepsi sıraya girmiş. Bak bak. 50 yıldız bak. Ben 80 yıldızım, solo girdim. 4 kişi var takımda, 2-2 girmişler değil mi? Bak takımımdaki en yüksek adam 50 yıldız, az önce 49'du. Bak 40 yıldız, 20 yıldız, 30 yıldız. Neden? Kanka adamın 5153 maçı var. 5153. 8000 MMR'ı var. %50 kazanma oranı. Yani 5000 change maçı oynamış.
Neyse. Hastalık tespitini siz yaparsınız. Bu da onun presi. Oğlum bu oranlar nasıl %50 ya? Bu kadar berbat oynayıp kim bilir neler yaparak çıkartıyorlar ya. Max'ı 60. Çocuğun max'ı 60 yine. Yine 50 kazanma oranı. Win lose, win lose, win lose. Evet. Bir de buna bakalım. Max'ı 70. %50 kazanma oranı. Oğlum bu adamların nasıl %50 kazanma oranı olabilir ya? Yine win lose, win lose. Arada 3-4 kere kazanmışlar. Oo. Oğlum bayağı kazanmış lan bu çocuk. Bu kadar berbat oynayıp gerçi tank oynuyor. Okey. Herhalde kötü olan biziz ya, değil mi? Benim takım arkadaşlarım hep çok iyi. Tek kötü olan benim. Kanka beyinle kazanma oranıma baksana. <laughs> %44.4. Neyse okey. Mükemmel maçtı. Bu video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? <laughs> Ve takım arkadaşlarım nasıl oynadı? Allah için yazın ya. Harbiden bu çocuklara iyi diye düşünen çıkacak mı merak ettim. Bu ne, TikTokçu mu? Evet. Arkadaşlar Parsa'nın da TikTok'u Ordek MLBB, takip etmek isteyen varsa etsin. Reklamını yapayım ben de. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki bok gibi bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.